Merhabalar, ben DietWorks ailesinden diyetisyen Hümeyra. Yaz kış demeden büyük küçük hepimizin çok sevdiği dondurmayı yiyerek sizce de zayıflayabilir miyiz? Dondurma diğer tatlılara göre elbette daha besleyici bir seçim. Literatürdeki çalışmalara göre süt ve süt ürünlerinin iştah kontrolünü daha iyi sağladığı görülmüş. Fakat bu demek değildir ki dondurma zayıflatır. Eğer yeterli ve dengeli beslenip egzersize gereken önemi veriyorsanız dondurma tüketiminde bir sakınca yoktur. Bunun yanı sıra paketli dondurmalarının yağ içeriğinin daha yüksek olduğunu unutmayalım. Süt tozu ve glikoz şurubu gibi katkı maddelerin içermemesine dikkat edelim. Dolayısıyla etiket okumaktan vazgeçmeyelim. Peki biz hiç mi dondurma yiyemiyoruz? Elbette tüketiyoruz. Özellikle meyveli, sütlü, yoğurtlu dondurmaları tüketmeye özen gösterirken bunları ikindi saatinde tüketmek tercihimiz oluyor. Unutmayın, hastalık yoksa diyette yasak da yoktur. Porsiyon kontrolü vardır. Sizler de kendi dondurmanızı kendiniz yapmak istiyor ve daha sağlıklı beslenmek istiyorsanız bizleri takipte kalın. Sağlıklı dondurma tarifimiz çok yakında. Diyette yasak olmadan sizler de sağlıklı beslenmek istiyorsanız bizlere Instagram hesabımızdan, numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.